Merhabalar sevgili dostlar. Pera Akademi İlim Meclisi gününde Pazar günü yirmi bir otuzda yine beraberiz Allah'ın izniyle. yirmi bir otuzda sizlerle İbn Sina'yı konuşacağız. Dünümüze, bugünümüze ışık tutan güzel insanlardan bir tanesi İbn Sina. Hangi yöntemleri denedi? Hangi yöntemlerle bize ışık tuttu? İyileşmelere vesile oldu. Bunları güzel Pera Akademi öğrencileriyle beraber konuşacağız Allah'ın izniyle. Ve yine ikinci yarısında beklediğiniz, çok merak ettiğiniz, uyumlama yaparak birçok şifaya vesile olduğunuz mor ışık uyumlamasını tekrar almak ister misiniz? Tekrar bu enerji halkasına katılıp ruhunuzu, bedeninizi, zihninizi şifalandırmak, şifaya açık olmak, değişime kendinizden başlamak ister misiniz? Yine bizzat kendim yapacağım mor ışık uyumlamasında, Zoom'dan yapacağımız bu çalışmada özellikle ama özellikle hastaları olan arkadaşlar niyetlerini alarak katılsınlar lütfen. Ve rica ediyorum, çalışma gününde mutlaka ama mutlaka yanınızda lavanta yağı bulundurunuz arkadaşlar. Çok zor değil. İstediğimiz her yerde, her anda hayal gücümüzü harekete geçirerek şifaya açık ve razı olabiliriz. Yeter ki sen iste. Sen değişirsen tüm dünya değişir. Güzide Pera Akademi öğrencilerinin ve benim beraberce hazırlamış olduğumuz sizlerin enerjisiyle güzel bir enerji çemberi oluşturacağımız toplu seansımıza mutlaka katılınız. Yorumlara lütfen katılmaya niyet ediyorum ve şu rahatsızlığıma veya annemin şu rahatsızlığı için katılmaya niyet ediyorum diye ekleyiniz arkadaşlar. Her şey için çok geç olmadan ilk önce kendi ellerinizden tutun. Pera Akademi öğrencileri olarak hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.